Başlatıyorum Sayın Hocam. Buyurun.
Tamam, teşekkür ederim Ali Mert Hocam.
Söz sizde Sayın.
Bugün bizim de Anabilim Dalı Başkanımız Ali Mert Hoca'nın bahsettiği eğitim komisyonuna katıldığı için bölümle ilgili tanıtımı ben yapacağım. Ben de bölüm başkan yardımcısıyım. Genel Biyoloji Anabilim Dalı'nda öğretim üyesiyim. Biyoloji bölümü aslında Fen Fakültesi'nde en yüksek öğretim üyesi sayısına sahip bölüm. Bölümümüzde altı tane farklı anabilim dalı bulunuyor. Bu altı farklı anabilim dalına göre çeşitli eğitim programlarımız var. Hem lisans seviyesinde hem lisansüstü seviyede. Diğer bölümlerden farklı olarak yine lisans seviyesinde işte beş tane farklı eğitim programı yürütüyoruz. Bu beş tane eğitim programını yürüttüğümüz için de buna uygun olarak öğretim üyesi sayımız yüksek. Bu öğretim programları işte botanik, çevre biyolojisi, moleküler biyoloji, temel ve endüstriyel mikrobiyoloji ve zooloji ağırlıklı biyoloji programları olarak geçiyorlar. E, bu programlara bak, yani bölümümüze baktığımızda toplamda yirmi üç profesör, on yedi doçent, yedi doktor öğretim üyesi, on dört araştırma görevlisi ve dört tane de öğretim görevlisi personelimiz bulunuyor. Toplam öğretim üyesi sayımız ise kırk yedi. Bunu az sonra slaytlarda eğitim programlarında, yani enstitü bazındaki eğitim programlarımıza dağılmış olarak göreceğiz. Biyoloji dediğimiz zaman tabii E, biyoloji bölümü aslında etrafımızdaki e, canlıların anlaşılmasını e, araştırıyor. Yani e, canlılarda e, cereyan eden olayların e, çeşitli bakış açılarıyla e, açıklanması. E, biyoloji dediğimizde tabii e, ekosistemleri inceleyebilir, e, bütün biyosferi inceleyebilir e, veya belli bir bölgedeki popülasyonları e, veya bir organizmayı e, veya bir organizmadaki dokuları, e, dokulardan daha öteye gittiğimizde hücreleri, bu iş en son e, işte molekül ve atomlara kadar gidecek şekilde e, ilerleyebiliyor. Bunların hepsi işte çeşitli biyolojinin araştırma alanları oluyor. Moleküler biyoloji, sitoloji, histoloji, e, sistematik gibi. E, biz bölümümüzde de lisans e, seviyesinde e, bunlara ilgi duyan e, öğrencilerin ilgisine göre ağırlıklı programlarımız var. E, bu ağırlıklı programlardan mezun olan öğrencilerimiz de yine ilgi duydukları konularda e, uzmanlaşacak şekilde çeşitli eğitim programlarına e, yerleşebiliyorlar. Tabii ki bütün Türkiye'deki öğrenciler buna dahil, sadece kendi öğrencilerimiz değil. E, bölümün yapısına bakacak olursak ilk başta altmış bir yılında genel botanik, sistematik botanik, genel zooloji ve sistematik zooloji olarak kurulmuş.
Bu nedenle biraz daha e, ilk yıllarda sistematik ağırlıklı, yani canlıları sınıflandırmaya e, yönelik e, bir şey var, yaklaşım var. Daha sonra yetmiş üç yılında botanik, zooloji, oşinografi ve mikrobiyoloji olarak e, yeniden düzenlenmiş. Ve en son seksen iki yılında e, son yapılan düzenlemeye göre günümüzde e, botanik, genel biyoloji, hidrobiyoloji, moleküler biyoloji, temel ve endüstriyel mikrobiyoloji ve zooloji olarak e, karşımıza çıkıyor. E, bu tabii ki yılların getirdiği artık, yani bizim bölümümüz e, evet sistematik e, biyoloji ağırlıklı olarak kurulmuş ama e, biyolojideki yeniliklerle, modernleşmelerle birlikte bu sistematik e, öğeleri korumaya devam ederek, e, bunları modernleştirerek, üstüne de günün gerekliliklerini e, ekleyerek e, günümüzdeki halini almış. E, slayta başlayabiliriz e, isterseniz. Ben kısaca e, eğitim programlarımızdan da e, bahsedeyim. E, bazı çalışmalarından bahsedeyim. E, evet, buraya geçebiliriz. E, vizyon misyonu geçebiliriz. Ee, Anabilim dallarında yürütülen yüksek lisans programlarımıza baktığımızda dediğim de dediğim gibi botanik e, anabilim dalımızda hem yüksek lisans hem doktora programımız, genel biyolojide yüksek lisans ve doktora. E, hidrobiyoloji e, anabilim dalımızda e, iki tane öğretim üyemiz olduğu için yüksek lisans veya doktora programı açamıyoruz. Ancak diğer anabilim dallarıyla ortak buradaki hocalarımız danışmanlıklarını yürütüyor, yürütüyorlar ve çalışmalarını, yani bu hidrobiyoloji konusunda çalışmak isteyen e, öğrencileri yine e, diğer anabilim dallarıyla ortak şekilde e, çalıştırtabiliyoruz. Bir sonraki slaytımıza geçelim. E, diğer e, anabilim dalımız moleküler biyoloji. Moleküler biyolojide de dört tane öğretim üyemiz olması nedeniyle burada yüksek lisans programımız var. Ancak doktora programı da yine diğer anabilim dallarıyla ortak yürütülüyor. E, temel ve endüstriyel mikrobiyolojide yine e, yüksek lisans ve doktora programlarımız bulunuyor. Bir sonraki slayta geçebiliriz. E, zooloji e, anabilim dalı en kalabalık anabilim dalımız. E, bu demin de bahsettiğim gibi zooloji ve botanik e, kökeninden gelen bölümümüzde en kalabalık anabilim dallarından yine biri. Burada yine yüksek lisans ve e, doktora programlarımız e, mevcut. E, bir sonraki slayta geçebiliriz. Biraz bu anabilim dallarımızın çalışma konularına bakalım. E, botanik e, bilim dalımız e, işte tarım ve çevre bilimleri, özellikle bitkilerde anatomi, morfoloji, hücre ve doku mühendisliği, fizyoloji, moleküler biyoloji, genetik e, ve tabii ki e, demin de bahsettiğim gibi e, bunların biyoçeşitliliği, yani çeşitli e, bitki gruplarının sistematiği üzerine çalışıyor. Bunun yanında ayrıca biyokimya, nanoteknoloji, evrimsel biyoloji, üreme biyolojisi e, ve fitokimya, yani bitkilerin kimyasal çeşitliliği üzerine de çalışmalar yapan hocalarımız var. Bir sonraki slayta geçebiliriz.
Botanik Anabilim Dalı'nın e, bazı örnek projelerine bakacak olursak, e, burada yine sağlıkla ilişkili işte e, polen atlaslarının oluşturulması veya e, liken biyotası, e, kemotip zenginliği gibi yine biyoçeşitliliğe e, ilişkili projeler veya burada gördüğünüz gibi endemik bitkilerin e, fitokimyasal e, çeşitliliği veya nanopartiküllerin bitki büyümesi üzerine etkisi gibi e, çeşitli geniş yelpazede çalışma konuları var. Ama ağırlıklı olarak e, biyo, e, botanik anabilim dalındaki hocalarımız e, sistematik botanik e, üzerine çalışıyorlar. Bir sonraki slayta geçebiliriz. E, genel biyoloji benim de üyesi olduğum anabilim dalı. E, toplamda e, altı hocanın işte beş tanesi bitkiler üzerine, bir tanesi e, toksikoloji ve kanser biyolojisi üzerine çalışıyor. E, çalışma konuları bitkilerin abiyotik ve biyotik streslere dirençlerinin arttırılması, iklim değişimi sırasında bitkisel üretimin sürdürülmesi, e, bitkilerde çevresel streslere tolerans mekanizmalarının aydınlatılması ve bitki biyoteknolojisi. E, bunlar e, yine günümüzde artık e, iklim değişimiyle birlikte e, gıda güvenliğinin sağlanması ile ilgili e, konular. E, devam edebiliriz. Bunun yanında e, kanser biyolojisi, e, moleküler biyolojik aktiviteler, moleküllerin, çeşitli moleküllerin biyolojik aktivitelerinin araştırılması, e, toksikoloji ve deney hayvanı modelleri üzerinde de çalışan e, hocamız bulunuyor. E, devam edebiliriz. Diğer e, anabilim dalına geçmeden önce evet, genel biyolojinin projeleri var. Buradaki projelerin hepsi TÜBİTAK projesi. E, bin bir araştırma projeleri her biri. E, burada işte yine e, bitkilerin e, fizyolojisi ve moleküler biyolojisi üzerine çok detayına girmeyeyim. E, bitkilerin streslere verdiği yanıtları, işte tuzluluk, yüksek sıcaklık, kuraklık gibi e, daha iyi anlaşılması ve e, bunların e, iyileştirilmesine yönelik araştırmalar var. Devam edebiliriz. Burada da yine toksikoloji ve kanser biyolojisi ile ilgili anabilim dalımızda yürütülen çalışmalar var. Bunlar işte nanobiyoloji ile ilişkili veya kanserle ilişkili olarak apoptozla ilişkili çeşitli çalışmalar yürütülüyor. Devam edebiliriz. Hidrobiyoloji anabilim dalı yine sucul sistemlerle ilgili e, çalışmalar yürütüyor. Bunlar tuzlu su veya tatlı su ekosistemleri. Bu tuzlu ve tatlı su ekosistemlerinde yine biyoçeşitlilik e, ağırlıklı olmak üzere e, burada yaşayan canlıların fizyolojisi, moleküler biyolojisi üzerine e, veya bunlardan e, elde edilebilecek kimyasallar üzerine çalışmalar yürütülüyor. Bir sonraki slayta geçebiliriz. E, burada yürütülen projelere baktığımızda e, yine e, moleküler biyolojisi üzerine e, etkiler veya işte burada gördüğünüz gibi balon balığından e, elde edilen e, toksinlerin e, özellikleri üzerine etkiler veya e, yine biyoçeşitlilik üzerine çalışmaları e, görebiliyoruz. Devam edebiliriz.
E, moleküler biyoloji e, bilim dalı, bu e, moleküler biyoloji bilim dalımızda e, daha çok e, insan ve hayvan e, ağırlıklı çalışmalar yürütülüyor. İnsan e, çalışmaları e, genellikle glikobiyoloji üzerine ve bunların e, hücre biyolojisi üzerine etkilerinin e, araştırılması. E, buraya baktığımız zaman hastalıkların tadı ve tedavisinde glikanlar, yani e, hücre etrafındaki şekerler, e, kansere karşı ilaç geliştirmede glikanlar, e, genom gen analizi, hastalık direnci, biyoinformatik ve moleküler genetik. Yani biraz daha sağlıkla ilişkili e, konulara e, çalışan, konularla çalışan e, bir anabilim dalı. En son hayvan ve insan genetik hastalıklarının gen ve genom düzeyinde araştırılması diyebiliriz. E, bir sonraki slayta geçebiliriz. Burada yapılan projelere baktığımızda yine e, kanser ile ilişkili e, süreçlerin anlaşılmasında glikobiyoloji ile ilişkili e, projeler e, veya yine hayvan genetiği ile ilişkili üçüncü sırada gördüğünüz e, koyundaki e, biyo, e, genetik çeşitliliklerle ilişkili veya keçide. E, en sonunda da Alzheimer hastalıkla ilgili e, bir genetik çalışma e, örnek gösterilmiş. Devam edebiliriz. Temel ve endüstriyel mikrobiyoloji e, yine uygulamalı e, bölümümüzdeki böl, e, anabilim dallarından e, en uygulamaya yakın çalışmalar yürüten e, anabilim dalı diyebiliriz. E, burada işte e, çok fazla sayıda çalışma alanı belirtilmiş. Bunları özetleyecek olursak mikroorganizmaların e, bir e, çeşitliliği, e, fizyolojisi, bunların çeşitli ortamlara adaptasyonları ve bu sırada verdikleri moleküler seviyedeki yanıtlar. Ayrıca bu mikroorganizmalardan elde edilen çeşitli genlerin ve proteinlerin endüstriyel amaçlı kullanımlarını araştıran bir anabilim dalı. Devam edebiliriz. Burada proje sayısı çok fazla. Mikrobiyoloji anabilim dalımız TÜBİTAK projeleri dışında diğer projelerinden de bazı örnekler vermek istemiş. Bunların hepsini okumam veya bahsetmem çok mümkün değil. Ama burada baktığımız zaman yine hem klinik mikrobiyoloji ile beraber üretilen çalışmalar, hem endüstriyle beraber yürütülen çalışmalar. Mesela birinci proje deri endüstrisinde deri ve atık sularda mikrobiyolojik ve enzimatik yöntemlerle renk giderimi gibi, yani deri atık sularının e, arıtılması ile ilişkili. Bunun yanında e, hem biyolojik çeşitlilik hem de e, bunlardan elde edilen moleküllerdeki çeşitliliğin e, araştırıldığı projelerimiz var. Devam edebiliriz. iki üç slide böyle devam ediyor. Bunların hepsini geçebiliriz. Zooloji anabilim dalına gelebiliriz.
Zooloji e, bilim dalımızda ise yine hayvan ekolojisi, zoocoğrafyası, e, yani hem ekoloji hem de biyolojik çeşitliliğin e, hayvan sistematiği adı altında burada gösteriliyor çalışılması. Bunun dışında histoloji ve embriyoloji, hayvan fizyolojisi e, ve e, parazitoloji gibi, e, yine parazitoloji sağlıkla ilişkilendirilebilecek alanlardan bir tanesi. E, popülasyon genetiği ve yine genetikle ilişkili e, çalışmalar, yani genelde doğal popülasyonların genetiğinin incelenmesiyle ilgili ve bunun e, ekolojiyle bağdaştırılmasıyla ilgili çalışmalar yürütülüyor. E, bir sonraki slayta geçebiliriz. E, yürütülen projeler ise burada e, genelde e, proje ismi olarak verilmemiş, genellenmiş. E, amfibi ve sürüngen popülasyonlarının izlenmesi, biyoçeşitlilik araştırma projeleri ki bunlar milli parklarla ortak yürütülen projeleri de içeriyor. E, otofaji mekanizması ile ilişkili çalışmalar, e, böceklerde türleşme, yine sistematik, eko e, ve e, evrimsel sistematik, e, kuş popülasyonlarının incelenmesi gibi çeşitli e, çalışma alanları var. Devam edebiliriz. Burs imkanlarına gelecek olursak, e, burslarımız işte TÜBİTAK, YÖK ve B A P e, aracılığıyla olabiliyor. TÜBİTAK'tan alabileceğimiz ve öğrencilerime sağlayabileceğimiz burslar, e, öğretim üyelerimizin araştırma projeleri. E, iki bin on dokuz yılında en son yirmi beş öğrenciye, lisansüstü öğrencimize TÜBİTAK projelerinden e, burs sağladık. E, bunun dışında öğrencilerin kendi başvurabileceği, bizim danışmanlık yapabileceğimiz e, yirmi iki on bir yurt içi lisansüstü burs programları, yirmi iki on dört A yurt dışı doktora e, sırasında yapılan araştırma burs programı ve yirmi iki on beş yabancı uyruklar lisansüstü burs programı, yani e, bizim bölümümüze gelmek isteyen e, yabancı öğrenciler için. Onun dışında e, YÖK'ün yüz iki bin bursları var. E, çalışma konularımızdan da göreceğiniz üzere e, bölümümüz e, hem on birinci Kalkınma Planı'ndaki e, öncelikli alanlara hem YÖK'ün belirlediği e, ilk yüz olan daha sonra genişletilen e, öncelikli alanlara e, yüksek uyum gösteriyor. Özellikle gıda güvenliği, sağlık e, ve e, biyoçeşitliliğin e, aydınlatılması ile ilgili konularda. Bu nedenle çok yüksek sayıda e, yüz iki bin e, bursiyerine danışmanlık yapıyor anabilim dalımızdaki hocalar. E, bunlar en son iki bin on dokuz yılında yirmi iki e, idi rakam. Bu toplam Fen Fakültesi'nde kırk iki yüz iki bin öğrencisinin yirmi iki tanesi bizim biyoloji bölümündeydi. Yani e, yüz iki bin bursiyerlerinin yüzde elli ikisi e, benim bildiğim kadarıyla da üniversitedeki en yüksek rakamlardan belki de birinci olacak şekilde biyoloji bölümünde yüz iki bin bursiyeri var. Ve e, en son e, B A P projelerine bakacak olursak çok disiplinli e, alan araştırma projeleri, yani ÖNAP projelerinde e, bursiyer olabilme hakkı var öğrencilerimizin. Bir sonraki slayta geçebiliriz.
Fiziki altyapıya bakacak olursak burada çeşitli laboratuvarlar e, listelenmiş. E, bölümümüzün fiziki altyapısı gerçekten e, Türkiye'deki diğer bölümlerle karşılaştırıldığında e, iyi diyebilirim. Yani bir merkezi laboratuvarda bulunması gereken milyon dolarlık cihazlar dışında neredeyse e, her türlü altyapıya öğrencilerimizin e, ulaşması mümkün. E, bunlar işte çeşitli laboratuvarlar arasında e, ortak olarak paylaşılan cihazlar da var. E, devam et.
Barış Hocam, e, çok özür dilerim, biraz bölüyor gibi olacağım ama hani yavaş yavaş toparlayabilirsek bir sonraki sunumun aksamaması adına çok teşekkür ederim hocam.
Buyurun. Tabii. Son slide kaldı zaten. E, aynen. Hı hı. Bir devam edebiliriz. Geçelim bunları. Bunlar bir liste zaten. Ek olarak en sonunda Erasmus anlaşmalarımız var. Ee, öğrencilerimizi yurt dışına e, işte nasıl gönderiyoruz e, ve bu ortaklıkları nasıl sağlıyoruz? sekiz tane farklı üniversiteyle Erasmus anlaşmamız var. Bunlar öğrenim hareketliliğinden öğrencilerimizin faydalanabileceği üniversiteler. E, ayrıca staj hareketliliği, yani öğrencinin istediği bir yere gidebilmesi gibi bir e, olasılığımız da var. E, bu üniversite olmak zorunda değil, bir araştırma laboratuvarı veya kamu kurumu da olabilir Avrupa'daki. E, bu staj hareketliliğinden e, son üç ya da dört yıldır e, en fazla faydalanan, hatta bazı yıllar tek faydalanan bölüm biziz. Her yıl dört ya da beş e, şey yakın öğrenciyi e, bu staj hareketliliğiyle e, istedikleri laboratuvara gönderiyoruz. Tabii bu e, yeni ilişkilerin kurulması için hem de akademik ortaklıkların başlatılması için çok önemli. Lisansüstü öğrenciler için çok önemli bir fırsat olduğunu düşünüyorum. Hem öğrenim hareketliliği hem de staj hareketliliğinin. Benim söyleyeceklerim e, bu kadar. E, bölüm hakkında sorusu olan e, öğrencimiz varsa e, yardımcı olmaya çalışayım. Evet. Ali Hocam sanırım hmm, soru yok.
Sanırım hocam çok teşekkür ediyorum ben e, bu değerli sunumlarınız için, değerli vaktinizi ayırdığınız için, böyle bir etkinliğe katkı verdiğiniz için sizin nezdinizde Anabilim Dalı Başkanımıza, Sayın Ferah Hocamıza da çok çok teşekkür ediyorum ilginiz alakanız için.
Evet. Hı hı.
E, görüşmek dileğiyle diyorum Sayın Hocam. Kaydı sonlandırıyorum.
Sağ, sağ olun hocam. Tamamdır. Teşekkür ederim hocam. Görüşmek üzere.